Merhaba Fobito takipçileri, ben Kudret. Sizinle daha önce bir Counter Strike kurulum videosu paylaşmıştık. Android telefona nasıl kurulur vesaire şeklinde. Oyunun o sürümü çok kararlı değildi. Zaten e, bağımsız bir geliştirici tarafından yürütülüyor proje. Yani asla Google Play Store'a gelmeyecek. Ancak dün gece geliştirici grubu Reddit üzerinden yeni bir versiyon e, geliştirdiklerini duyurdu. E, bu daha kararlı bir çalışan sürüm. Ayrıca geliştirdikleri emülatör doğrudan Steam üzerindeki Counter Strike bir altıyı çalıştırıyor. Evet arkadaşlar, biz oyunu yüklemiştik. Kısa bir oynanış videosu gösterdikten sonra farklı bir telefona nasıl yüklendiğini anlatacağız en başından. Zash üç D olarak kurduğunuz A P K bildiğimiz Half-Life'ı çalıştırıyor. Counter Strike bir altı için ayrı bir A P K yani emülatör kurmanız gerekiyor. Counter Strike'tan kısa bir oynanış gösterelim. Launch butonuna basıyoruz ve bildiğimiz masaüstü bilgisayarlardaki Counter Strike ekranı bize karşılıyor. Oyuna başlamak için multiplayer butonuna dokunuyoruz. Yerel ağda oynamak istiyoruz biz. LAN Game butonuna dokunuyoruz. Create Game'den, evet, burada C S bir altının bütün haritaları var. Herhangi bir tanesini seçelim. Şöyle klasik olsun, Assault'u seçelim. OK butonuna bastığımızda evet, Counter Strike'ın konsolu açıldı. Oyun başladı. Buradan seçimi yapıyoruz. Terörist ya da Counter şeklinde. Evet, bildiğiniz Assault arkadaşlar. Neyse, bu kadar geçelim burayı. Zaten videonun en sonunda burada teke tek kapışacağız. Muhtemelen Efe ile. Fobito'dan indirdiğiniz Counter Strike Mobile dosyasının içerisinde iki tane A P K göreceksiniz. İlk A P K Zash üç D yazılı olan. Bu Half-Life çalıştırmak için gerekli. İlk önce bunu kuruyoruz. Açmıyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz. Ardından Counter Strike'ı çalıştırmak için gereken, yani o emülatörü sağlayan A P K'yı kuruyoruz. A P K'ların kurulumu tamamlandı. Şimdi doğrudan Steam üzerinden indirdiğimiz C S bir altının e, klasörlerini telefonun içine atmamız gerekiyor. Onun için e, bilgisayara geçiyoruz arkadaşlar. E, indirdiğimiz A P K'ların şöyle kısa yollarını şimdiden biz oluşturalım. Evet, kısa yollar hazır. Ancak e, data dosyaları olmadığı için şu an çalışmayacak. Evet, gördüğünüz gibi ilgili dizinde data dosyaları bulunamadı şeklinde bir hata veriyor. Telefonunuzu bir U S B kablosuyla bilgisayara bağlayın. Bilgisayara tabii önceden C S Counter Strike bir altıyı kurun. Bilgisayardaki Counter Strike dizinine arkadaşlar program files'ın içinden girin, bulun. Telefonun içine atmak üzere şöyle bir dizin oluşturuyoruz. Zash adında. Zash klasörünün içine Counter Strike ve Valve klasörlerini kopyalıyoruz. Evet, Zash klasörünü oluşturduktan sonra telefona bağlanalım. Klasörü olduğu gibi ana dizine atıyoruz.
Evet arkadaşlar, ana dizine Zash klasörü kopyalandı. İçinde Counter Strike ve Valve adında iki tane klasör var. Dediğimiz gibi bunlar Steam'den indirdiğiniz bilgisayarlarda çalışan Counter Strike'ın dosyaları. Program Files'ın içinde aynı bu şekilde kuruluyor. Bunun içinden aldık. İlk cihazımıza kuruluydu zaten. İkinci cihazımıza da kurduk. Nasıl kurulacağını da göstermiş olduk. Şimdi Efe'yi davet ediyorum. Efe'yi Counter Strike Assault'ta falan şöyle bir tokatlayayım. Evet arkadaşlar, ikinci cihaza da kurduk Counter Strike'ı. Şimdi Efe geldi.
Selam millet.
Efe'yi şimdi Counter Strike'ın klasik haritası Assault'ta bir tokatlayayım diyorum. Hadi bakalım.
<laughs> Böyle çakacağım koyacağım gibi kelimeler kullanmazsan yalnız daha çok sevinirim kardeşim.
Yanlış anlama da ben kuruyorum, sen katıl oyuna.
İyi hadi bakalım. Böyle lise zamanları geldi galiba aklına senin.
Aynen, az çakmadım o zaman da neyse.
<laughs> Bak hala da inatla ya.
Evet, ana menüden multiplayer butonuna dokunduk arkadaşlar. LAN Game'e dokunuyoruz. Create Game, Assault'u bulalım. Evet, üçüncü sıra Assault. Seçtim. OK dedim. Geliyor.
Ne geliyor?
Az kaldı. Evet, klasik konsol ekranı özlemişiz. Ben Terror, aynen LAN Game'e gel.
Hani geliyorum ben de.
Direkt Join Game'de aynen.
Oh. Her türlü. Ne oldun sen?
Aynen, ben teröristim, sen Counter olarak gel bakalım.
Aynen geliyorum her türlü kardeşim.
Arkadaşlar ekranda bir sürü buton var. Ee, biz daha bunları test etmedik, denersiniz siz.
Tamam, bunlar çok şey olmuş abi ya. Çok karışık bence yani.
Ya galiba kaldırabiliyorsun onları. Ee, tüm butonların yerini ayarlayabiliyorsun aynen.
Komple.
Biraz sonra ona da bakarız. Şimdi bir sen yaparsın öyle şeyler ya.
Harbi mi? Pusmaca var mı? <laughs> Bunun nesini pusacağım ya?
Seversin öyle şeyler.
Daha herif sağa sola dönmekten aciz anasını satayım.
Bizim yerimiz belli ya.
Aha boş. Senin yerime demek pustun yerin belliyse. Şerefsiz. Dur bakayım lan.
Adresimi de söylüyorum. Kırmızı konteynerin oralara gel bakalım.
Aha. Ya oraya gelmeme...
Arkadaşlar vurulduğunuzda telefon cayır cayır titriyor. Bayağı zevkli olmuş.
Oraya gelmeme gerek mi var ya? Yalnız bu nişan alma ve...
Oğlum ooo ooo.
Ate... Bak. Bak. Bak.
Büyük konuştuk.
Bak.
Neyse gel.
Nerede o çakarım diyen ağızlar? Ha?
<laughs>
<laughs> Aslan. Ama harbi hedef alma muhabbeti biraz zor olmuş abi ya.
Ya abi o F P S oyunlarında standart ya. Telefonda daha iyisini yapamıyorlar yani.
Daha henüz o zamana kadar bana gelmesinler o zaman. Bana oyun yaptık demesinler o zamana kadar. Kaç lan?
<laughs>
Vay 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 vay. Taraya taraya koşarım diyorsun yani. Taraya taraya koşarım diyorsun. Ya ne darladım be Kudret be. Ne darladım be Kudret be.
bir bir oldu arkadaşlar. Kaçta bitirelim?
Dur çıkamıyorum ben buradan. Ha tamam.
Kaçta bitirelim?
Kaçta? Üçte bitsin ya.
E tamam hadi ya. Arkadaşlar biz oyuna direkt daldık silah falan seçmeden. Oyunun başında silah da seçebilirdik ama o kadar heyecanlıyız ki. Bir an önce
Bıçakla dalak mı? Var mısın? Ha?
seçebilirsem.
Ben de seçebilirsem olacak da.
Aynen. Bıçağı seç, ondan sonra sağ taraftaki ateş etme butonuna.
Aynen aynen. Tamam tamam seçtim. <laughs> Gel gel. Nereye gidiyorsun?
Neredesin oğlum?
Baba baba konteynerin çevresinden mi dolaşıyorsun? Orası kapalıymış zaten.
Oğlum göremiyorum, neredesin?
Gel gel. Gel. Aslan! Aslan!
Hadi.
Ya ya yemin ederim var ya.
Aldım. üç mü demiştin sen?
Lütfü gitti sen geldin ya. Bal akıyor resmen yani. Bal akıyor hepinizden birader. Aldım. Bıçakla mı silahla mı?
Headshot.
Sen bana headshot mı yapacaksın oradan ya? Bunu mu kastediyorsun şu an?
Elindeki silahla headshot mı yapacaksın?
Hiç fark etmez.
Yapar mıydın küçükken headshot?
Multi-kill falan bizim atasporumuzdur.
Vay, dedem de multikill yapar diyorsun.
Headshot mı? Değilmiş.
Ya he he. Yani çok böyle iddialı değilim zaten bu tarz oyunlarda. Bir de çok tuş var zaten. Yani sağda solda bir sürü basacak yer var. Benim kafam karışıyor böyle şeylerde birader.
Yenilince standart bir açıklama anlıyoruz.
<laughs> Aynen. Aynen kardeşim. O zaman kapanışı sana bırakıyorum ben.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, belirttiğimiz gibi telif hakları dolayısıyla bu oyun asla ve katiyen Google Play Store'a gelmeyecek. Yani bu ekip böyle gönüllü olarak filan, hobi olarak bu işi yapmışlar. Bu emülatörü geliştirmişler. Emülatör için gereken A P K'ları aşağıdaki linkten edinebilirsiniz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kafanıza takılanları yorum kısmına ateşleyebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.